Esra Kazancıbaşı ile Sağlığım İçin Herşey programından merhaba. Bugün erkekte kısırlığın nedenlerini ve tedavi yollarını konuşacağız. İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nden üroloji uzmanı operatör doktor Osman Ceylan bizimle. Hoş geldiniz. Konuyla ilgili merak ettiklerinizi ve sorularınızı iletişim adreslerimizden bize iletebilirsiniz. Çocuğu olmayan bir erkek nereye başvurmalı öncelikle?
Yani erkek ilk önce ya bir özel bir merkez, yani IVF ile ilgili bir merkez ya da bir üroloji kliniğine başvurmasında fayda var. Çünkü erkeklerin tedavisi, daha doğrusu erkeklerin teşhisi kadınlara göre daha çok kolay. Nasıl diyeceksiniz? Çünkü biz erkeklerde ard arda bir veya iki defa spermiyogram yaptığımız anda eğer verdiği örneklerde canlı hücre var ya da yoksa ona göre biz erkeğin bir hemen yol haritasını çizebiliriz.
Spermlerin dışında erkeklerde görülen kısırlığın sebepleri arasında başka neler olabilir?
Şimdi bunları şöyle sıralayabiliriz. Bir beyin, yani hipofiz bezi ya da onun üstündeki merkezlere ait problemler olabilir. Sperm yapımında problemler olabilir. Sperm taşınmasında problemler olabilir. Ayrıca bunlarla ilgili olarak genetik problemler artı hormonal problemler hepsi bir araya gelebilmektedir.
Kanal tıkanıklığı ve sperm bozuklukları da var. Bunlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi kanal tıkanıklarının bir kısmı konjenital. Bazı genetik hastalıklara bağlı sperm kanalları olmayabiliyor. Yani bunlar mesela kistik fibrozis de olabiliyor. Onun akciğer problemleriyle beraber aynı tarafta ya da diğer tarafta sperm kanalları olmayabilir ya da epididimler olmayabilir. Bazen bu hastaların böbrekleri olmayabilir. Yani tesadüfen bu hasta bir üroloji kliniğine gittiği anda eğer böbreği yoksa acaba derler ki senin sperm kanallarında bir şey olmasın ya da azosperm olmasın diye hasta oradan da teşhis ve tedaviye başlayabilir. Ayrıca ne olabilir? Mesela bizim yaptığımız sebeplerden dolayı mesela cerrahi bir operasyon geçirir hasta. İşte fıtık ameliyatı geçirir ya da o taraftan inmemiş testis ameliyatı geçirir ya da hidrosel ameliyatı geçirir. Oradaki yapılan cerrahi müdahaleler esnasında yapışıklıklar oluşabilir ya da sıkışıklıklar oluşabilir, reaksiyon gelişebilir. Bunlar da ne olur? Sperm üretilmesine rağmen spermler dışarı çıkmamaktadır.
Biraz daha detaylı bakarsak bu tür durumlarda erkeklere ne tür tedaviler uygulanıyor?
Şimdi bunlarda eğer büyük bir cerrahi problem varsa, yani şöyle diyelim, ductus deferens, yani sperm kanallarının uzun bir kısmı tıkalıysa ya da yoksa bunları düzeltemezsiniz. Ama epididim dediğimiz testisin üzerindeki küçük bir şey var. 2-3 santimlik bir organımız var bizim. Orada spermler geçerken olgunlaşıyorlar. Eğer onların içerisinde küçük bir tıkanıklık varsa mikrocerrahi yöntemiyle sperm kanalları Ucuca anastomoz yaparaktan düzelebilir. Ama bunların da düzelme şansı %50 civarındadır. Yani yeteri kadar sperm geçebilir. Ya da ejekülattan aldığın spermlerle tüp bebek yapabilirsin. Veyahut da spontan gebelikler, bunlar da gelişebilmektedir.
Normalde menide olması gereken sperm sayısı nedir?
Yaklaşık olarak 20 milyon bölü mililitre olmasında fayda var. Totalde biz spontan gebelik için yaklaşık 40 milyon civarında sperm olursa spontan gebelikler gelişebilmekte. Ama daha azında da gelişebilir fakat oran giderek düşmektedir.
Spermin kaliteli olması ne anlama gelir?
Şimdi spermler üç parçalı bir organ. Sperm başı, boynu, kuyruğu olan bir organel, yani bir hayvanattan bahsediyoruz. Ama bunların baş kısımların normal olması lazım, daha doğrusu akrozom olması lazım. Yaklaşık %70 kadar içerisindeki boşlukların çok az olması lazım. Yuvarlak kafa olmaması lazım. Boyunlarında işte bazı droplet diyoruz onlara, fazladan organeller var. Bunları atamamış oluyorlar ya da çift kuyruk oluyor. Bazılarının spermlerin kuyrukları kısa oluyor. Kuyruğu olmasına rağmen içerisindeki organeller eksik olduğu için hareket edemiyorlar. Bu spermler sperm olmasına rağmen yumurtayı bulup dölleyemiyorlar. Sonuçta da infertilite, yani çocuk olmama olayı meydana geliyor.
Peki azospermi nedir ve erkeklerde ne sıklıkla görülür?
Azospermi erkeklerin genelde işte ard arda yaptığımız iki tane spermiyogram yapıyoruz ya da işte daha doğrusu biz onlara pellet diyoruz. Eğer pellet spermiyogramda hiç canlı hücre olmazsa, yani daha doğrusu hiç sperm hücresi olmazsa biz bunları azospermi diyoruz. Yani canlı ya da cansız hiç hücre olmaması gerekiyor.
Sizce sigara ve alkolün sperm kalitesine olumlu ya da olumsuz bir etkisi var mı?
Çok alkol alırsanız karaciğer enzimleri üzerinden etkisi var. Yani şöyle enzimleri bozaraktan testosteron hormonunu östrojene çevrilmesinde problemler oluyor. Daha doğrusu daha fazla çevriliyor. Östrojen hormonu çok fazla artarsa spermiyogenez bozar. Çünkü belli bir seviyede, yani testosteron hormonu vücutta belli bir değerlerde olması gerekiyor. Çok az olursa zaten spermiyogenez zaten başlamıyor. Çok sigaranın etkisi var ama bunlar kanıta dayanmamış. Fakat çok sigara içenlerde sperm kalitesinin bozuk olduğunu, radikal oksijen radikallerinin, sperm testislerde ve epidemilerde sperm örneğinde fazla olduğunu görüyoruz. Onun için hastalara çok alkol alıyorlarsa azaltmalarını, sigara içiyorlarsa içmemelerini öneriyoruz. Ama bazı hastalarımız tabii bunları dinlemiyorlar bildiğiniz gibi.
Erkekte kısırlığa yol açan genetik hastalıklardan bahsedebilir misiniz?
Genetik hastalıklar yaklaşık, yani bütün infertilite kliniklerinde %4 civarına yakın geliyor. Bunların içerisinde Bazılarının kromozomlar fazla oluyor. Yani normalde 46 kromozom olurken bunlarda 47 kromozom olabiliyor ya da 48-49 da olabiliyor. Yani mutlaka bunlarda X kromozom, yani kadınlarda bulunan kromozomlar bir fazla olmuş oluyor yani erkeklerde. Bunlar da az bize azospermiyle ya da çok az miktarda sperm, yani ejakülatta spermle geliyorlar ve bunlar da yeterli olmuyorlar. Bazen ne olabiliyor? Y kromozomu üzerinde bazı bölgelerde şeyler var, kayıp bölgeler var. Yani hazır programlanmış bölgeler dışında silinmiş bölgeler var. Bunların sayısı çok az ama biz bunları gördüğümüz anda, o anda hastaya eğer bir tedavi planı yapıyorsak, yani tüp bebek tedavisi yapacaksak, işte Y kromozomu üzerindeki A, B, C, D bölgelerinin durumuna göre bazen diyoruz ki biz hastaya ameliyat önermiyoruz. Yani cerrahi riske girmiyoruz. Çünkü diyoruz ki sizden biz sperm bulamayız. Bulamayacağımız için de sizi boşuna ameliyat etmeyelim diye öneride bulunuyoruz. Hastayı da hem umut vermiyoruz hem de bir cerrahi riske tabi tutmuyoruz yani. İşte biraz önce bahsettiğim kistik fibroziste Kartagener sendromu var. Bunlar da şey olmaz. Yani hem sperm kanallarında problem olabilir ya da bazılarında spermlerin hareketinde problem vardır. Yani spermler hareket etmezler. Yani kısa kuyruktur ya da kuyruklarındaki bazı organeller olmadığı için hareket edemezler. Bu da infertilite nedeni olarak karşımıza çıkmaktadır.
Ailesinde genetik hastalık öyküsü olan ve baba olmak isteyen bir erkek danışanınıza neler tavsiye ediyorsunuz?
Yani genetik problem varsa, yani ailede kardeşinde ya da babasında bir tane varsa mutlaka o hastalığı taşıyıp taşımadığını bilmemiz gerekiyor. Eğer o da taşıyorsa ya zor çocuk sahibi olacaktır, işte yardımcı üreme teknikleri kullanacaktır ya da hiç olamayacaktır yani. Mesela bir Klinefelter sendromunda biz en çok gördüğümüz hastalıktır bu. Bunlar çok tipik insanlardır. Gördüğünüz anda hemen toplum içerisinde seçebilirsiniz. Ama bunların çocukları olduğu anda genelde kendi çocukları da şeydir yani normaldir yani 46 kromozomlu olarak doğuyorlar. Genelde 47 olarak doğmuyorlar yani.
Mikrotese işleminden biraz bahsedebilir misiniz?
Mikrotese işlemi bir cerrahi prosedür bildiğiniz gibi. Eğer ejakülatta sperm yoksa, yani hastanın verdiği örneklerde sperm bulamamışsak biz bu hastaya mikrotese öneriyoruz. Mikrotesenin özelliği şu: hasta işte anestezilerinden genel ya da lokal anestezi ya da işte spinal anestezi yapabilirsiniz. Mikroskop kullanıyoruz. Yani dokuları açtığımız anda mikroskobik olarak oradaki daha iyi tubulusları, yani dolgun tubulusları ya da içerisinde sperm olabilecek tubulusları seçerekten alıp laboratuvara gönderiyoruz. Çünkü o tubulusların içerisinde aynı zamanda testosteron yapan hücreler var. Biz onların hepsini alır gönderirsek hastanın ileride ihtiyacı olan testosteron hormonu üretiminde problem olacaktır, daha azalma olacaktır. Hastanın da ileriki sosyal yaşantısında ya da fiziksel özelliklerinde birçok değişiklik olacaktır.
Mikrotesede doku büyütülüyor ve uygun doku alınıyor. Daha az doku alınıyor. Fazla hastaya zarar vermiyorsunuz.
Kanser gibi önemli hastalıkların üreme sağlığına etkisinden bahsedebilir miyiz?
Kanserlerde yani bizim kendi üriner sistem kanserlerimiz, daha doğrusu testis kanserlerimiz genç yaşlarda gözükmekte. Yani 25-35 yaş civarında daha fazla gözükür. Ve bu yaşlarda bunları tedavi edersiniz. Yani mutlaka orşektomi yaparsınız. Arkasından radyokemoterapi görebilir. Yani en iyi tedavi edebildiğimiz bizim ürolojik, onkolojik hastalıklardır. O zaman da bunları iş yapmak lazım. Dokuları alıp dondurmak lazım. Hem sperm verebiliyorsa hasta, spermini alıp frozen yapmak ileride kullanmak için, hem de eğer veremiyorsa doku alırsınız. Verebiliyorsa örnek alırsınız, dondurursunuz. Dondurduğunuz anda da baba olmak istediği zaman da bunları çözerekten tekrar kullanabilirsiniz. Diğer onkolojik hastalıklar, üreme çağındaki insanların mutlaka bir IVF merkezine müracaat ederekten, kadınlarsa yumurta benim işim değil ama erkeklerse de mutlaka sperm örneği verip bunları dondursunlar. Çünkü kullanılan ilaçlar en hızlı bölünen hücrelere etki ettiği için mesela kan hücreleri artı, işte sperm hücresi, yumurta hücresi bunları dejenerasyona uğratıyor, yapılmasını engelliyor ya da oradaki hücrelerin hepsini, yani spermatogonyumların hepsini ortadan kaldırabiliyor. Bunun sonucunda da hasta sağlığına kavuştuğu anda verdiği örneklerde hiç hücre, yani azospermi ile geliyor bize. Eğer biz bunları daha önceden hastaya uyarırsak böyle bir durumla karşılaşmayacağız. Yani hasta onkolojik durumunu, yani normal bir hayata başlıyor fakat üremek istiyor ya da çocuk sahibi olmak istiyor. Fakat elimizde o zaman da hiç hücre kalmadığı için onlara yardımcı olamıyoruz. Mutlaka IVF merkezlerine müracaat etsinler, spermlerini ya da yumurtalarını dondursunlar.
Peki radyoterapi ve kemoterapi gibi tedavi yöntemlerinin sperm kalitesine olumsuz bir etkisi bulunuyor mu?
Mutlaka, çünkü biraz önce bahsettiğim gibi çok hızlı bölünen hücrelere etki ediyor. Zaten biliyorsun tümör hücreleri de hızlı bölünen hücrelerdir. Bunların sperm başlarında ve kromozom yapısında dejenerasyona sebep olabiliyorlar. Ayrıca yani 2,5-3 yıl biz bekleriz, yani şeyden sonra, kemoterapi ya da radyoterapiden sonra kök hücreler kaldıysa ancak ondan sonra bu hastaların spermlerini ve yumurtalarını kullanmalarını isteriz. Ondan önce pek kullanmak istemeyiz yani. Çünkü dejenerasyona uğrar ve muhtemelen doğacak çocuklarda da anomaliler olabilecektir.
Erkeklerde görülen ürolojik kanserlerin tedavisinden sonra babalık şansı artıyor diyebilir miyiz?
Mesela şöyle, eğer testis kanseri varsa tek taraflı testis kanserinde eğer o anda örnek aldığınız anda bazen azospermi çıkabilir hastalarda. Tümörün yaptığı, salgıladığı maddelere bağlı olarak azospermi gelişebilir. Ama onu aldıktan sonra eğer öbür tarafta yani sağlam olan testisinde bir problem yoktuysa bu şeyler erkekler çocuk sahibi olabilirler yani.
Erkeklerde ürolojik kanserleri akla getirecek belirtiler nelerdir?
Şimdi bizim organlarımız dışarıda, testisler dışarıda olduğu için çok basit muayenesi vardır. Kendilerine bakmalarını, dokunmalarını, herhangi bir büyüme var mı, şişme var mı? Genelde bizim hasta şeylerimiz, testis tümörlerimiz şişmeyle gelir. Genelde ağrı yapmaz. Çok ileri devrede ağrı yapar ya da sıvı toplamazsa yine şişme yapar. Onun için arada basit yani nasıl kadınlar meme muayenesini biliyorlarsa herhangi bir kitle var mı yok mu diye. Erkekler de çok basit olarak herhangi bir büyüme var mı yok mu diye bakarlar. Eğer ellerine bir şey geliyorsa, büyüme varsa hemen hızlı bir şekilde ürolojiye müracaat etmelerine fayda var. Çünkü bizim en iyi tedavi ettiğimiz hastalıklarının birinci veya ikinci sırada gelmekte. Testis tümörleri.
Bir de doğuştan gelen testisin inmemesi, olmaması gibi sorunlar var. Bunlar ileride ne tür sorunlara neden olabilir?
İnmemiş testis yaklaşık yani %1 civarında, binde 8 civarında falan görülen yani bir olay. Genelde sağ tarafta olur. Eğer testis yukarıdaysa ya da karın içindeyse bunların mutlaka 1-1,5 en geç 2,5 yaşına kadar indirilmesi gerekiyor. Çünkü indirmezseniz her sene şey yapar. Testisin germinal hücreleri yaklaşık %15-20 kadar azalıyor. Yani belli bir süre sonra siz onu indirseniz dahi içeride kök hücreler kalmayacağı için sadece testisin görüntüsü kalır ama sperm yapan hücreler kalmaz. Onun için erken yaşlarda indirmekte yarar var. Yani işte en geç 2,5 yaşa kadar mutlaka indirilmesinde yarar görüyoruz. Daha önceki dönemlerde yani 20 sene 30 sene önce biz 8-10 yaşına gelmeden bunları indirmiyorduk ama elimizde böyle bir ICSI gibi bir teknoloji olmadığı için bilmiyorduk ama yani yapılan çalışmalar sonrası erken yaşta indirmesine fayda var. Arkasından ne yapabilir? Testisler yukarıda kaldığı için testis tümörü gelişme riski normal insanlara göre daha fazla. Yani testis indirilse dahi bunların ileriki yaşlarında yani ergenlik dönemlerinde mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü oradan yine normal testise göre daha fazla şekilde tümör çıkabilmekte.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz size.
Ben de teşekkür ederim.